O insanlar nerede kalacak? Nerede bu devlet?
Ne ilgilenen var ne kimse var.
İyi geceler efendim. Bu gece Ateş Hattı'nda dünya çapında inanılmaz bir olayı ekranlarınıza getireceğiz. Kıbrıs'ta Türk soydaşlarımızdan Halil Gürpınar 1965 yılında Lefkoşa'da 12 çocuklu bir ailenin 9. çocuğu olarak dünyaya geldi. Erkek olarak. Yıllar içinde aslında bir erkek değil, kadın kimliği taşıdığına karar verdi. 1991 yılında 26 yaşındayken İngiltere'nin başkenti Londra'ya gitti. Ve çok ünlü bazı sanatçılarımız gibi erkeklikten kadınlığa geçen operasyonu yaptırmaya karar verdi. Londra Devlet Hastanesi'nde yapılan bu operasyonla 26 yıllık Halil Gürpınar kadın oldu. Yeni adı Bircan Gürpınar'dı. Hoş, alımlı bir kadın olmuştu. Eski Halil, yeni Bircan Gürpınar. Sonra Kıbrıs'a döndü. Artık bir kadın olarak bir erkeğe aşık oldu. Evlenmeye karar verdi. Gökhan Tanrıverdi isimli Elazığlı bir gençle evlendi Bircan. Kendi mutlu, kocası Gökhan mutluydu. 1,5 yıl böyle devam etti evlilikleri. Ta ki bir ay öncesinde eşi Gökhan'ın boşanma davası açmasına kadar. Gökhan karısının sonradan dönme bir kadın olarak eskiden erkek olduğunu yeni öğrendiğini söylüyor ve onunla evliliğini sürdüremeyeceğini belirtiyordu. Bircan kocasından boşanmak istemedi. Çünkü gerçek anlamıyla bir kadın olduğunu söylüyordu. Eski Halil, yeni Bircan bir kadın mı? Onun da bir kadın olarak evlenmeye hakkı var mı? Kocası mı, kendisi mi haklı? Sevgili seyirciler, bu inanılmaz olayın bir numaralı kahramanı Bircan Tanrıverdi stüdyolarımızda. Birazdan bu inanılmaz olayın baş kahramanını dinleyeceğiz. Önce yurttan ilginç olaylarımız var. Basketbol camiasında Fenerbahçe ve Renault yas tutuyor. Çünkü iki basketbolcuları kurşun yağmuruna tutuldu.
Bursa'da bir gece kulübünde Fenerbahçeli basketbolcu Dallas Kamidis'te Oyak Renault'lu Larry Spitz kurşun yağmuruna tutuldu. İki Amerikalının yaralandığı saldırı sırasında otel işletmecisi Ulu Umur Seçkin de hayatını kaybetti. Saldırgan basketçileri kadınlara sarkıntılık ettikleri için vurduğunu söyledi.
Bu Amerikalılar geldi. Daha arabadan inmeden bizim kızlarımıza, analarımıza, bacılarımıza el atmaya başladılar. El uzatmaya başladılar.
Bingöl Tunceli Kiye üçgeninde 3 gün önce başlatılan bahar operasyonuyla bölücü eşkıyaya ininde darbe vuruluyor. Şu ana kadar 9'u ölü biri sağ 10 PKK'lı ele geçirildi. Karadan genişletilerek sürdürülen operasyon havadan da destekleniyor. PKK ile anlaşan Talabani ile Barzani'nin Türk pasaportları iptal edildi. Ankara ayrıca PKK destekçiliğini bırakmaları için Kürt liderleri sert bir şekilde uyardı. Ege yeniden ısınıyor. Yunanistan'ın Suriye ile askeri işbirliği anlaşması imzalamasından sonra Türk donanmasında hareketlilik başladı. Savaş gemilerimiz Yunanistan'ın olası bir çılgınlığına karşı Ege'ye açıldı. Ordudaki teknik personelin izinleri de kaldırıldı. Sakıp Sabancı, Baykal ve Erbakan'ı ziyaret etti. Sabancı-Erbakan görüşmesi çok sıcak geçti. Dünyanın başı deli danalarla, Gökçeadalılarınki ise kargalarla dertte. Ada dev kargalarla dolunca seferberlik ilan edildi. Yılın büyük bombası ateş hattında, inanılmaz ama gerçek. Kıbrıslı Halil 3 yıl önce tam bir erkekti, Londra'ya gitti, kadın oldu. Döndükten sonra çekici ve havalı bir kadın haline dönüştü ve Kıbrıs'ta tanıştığı Elazığlı Gökhan'la evlendi. Gökhan karısının eskiden erkek olduğunu tam 1,5 yıl sonra öğrendi ve boşanma davası açtı. Eski Halil Bey, yeni Bircan Hanım'ın inanılmaz öyküsü kendi ağzından canlı yayında ateş hattında. Az sonra.
Evet, eskiden Halil adında bir erkekti. Londra'da operasyon geçirdi ve Bircan isimli bir kadın haline geldi. Yeni cinsiyetiyle evlendi ve 1,5 yıl evli kaldı. Şimdi kocası ondan boşanmak istiyor. Gerekçe Bircan'ın eskiden erkek olduğunu yeni öğrenmesi. Bircan Tanrıverdi bir kadın mı, bir erkek mi? Kadınsa evlenmeye hakkı var mı? Bu dünya çapında inanılmaz olayın baş kahramanı Bircan'ın ağzından birazdan canlı yayında Ateş Hattında. Önce ekonomiden bir iki haber verelim. İbrahim Tatlıses ya da sevdiklerinin deyimiyle Abraham Sweet Voice geçen yıl sanatçılar arasında vergi rekortmeni oldu.
Anayol enflasyonu patladı. Mart ayında toptan eşya fiyatları %7, tüketici fiyatları da %5,9 oranında arttı. Böylece son bir yıllık enflasyon tüketici açısından %79,3 olarak gerçekleşti.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde
19 milyar lira gelir vergisi ödeyen İbrahim Tatlıses sanatçılar arasında vergi rekortmeni. Tatlıses'i 8 milyar lirayla Tarkan izledi.
Söyle sevgili, hadi söyle, hiç mi mutlu olmadık? Martıları sayarken
Yıl boyu konserden konsere koşan Mirkelam ise sadece 850 milyon lira ödedi. Mirkelam, Serdar Ortaç gibi tek konserle milyarlar kazanan sanatçılar bu yüzden komik vergi ödeyen sanatçılar arasına girdi. Geçtiğimiz yıl Bodrum ve Marmaris gibi Muğla'ya bağlı yat limanlarını 17 bin yat ziyaret etti. Bölgeye 6 trilyon bırakan yatlar sayesinde yat turizmi altın yılını yaşadı. Serbest piyasada Amerikan dolarında bugün bir değişiklik olmadı ve 71.500 liradan işlem gördü. Alman markı 50 lira değer kaybederek 48.300 lira oldu. Cumhuriyet altınının fiyatı ise değişmedi, 6 milyon 100 bin lira. Yılın büyük bombası ateş hattında, inanılmaz ama gerçek. Kıbrıslı Halil 3 yıl önce tam bir erkekti, Londra'ya gitti, kadın oldu. Döndükten sonra çekici ve havalı bir kadın haline dönüştü ve Kıbrıs'ta tanıştığı Elazığlı Gökhan'la evlendi. Gökhan karısının eskiden erkek olduğunu tam 1,5 yıl sonra öğrendi ve boşanma davası açtı. Eski Halil Bey, yeni Bircan Hanım'ın inanılmaz öyküsü kendi ağzından canlı yayında ateş hattında. Az sonra.
Sevgili seyirciler, Kıbrıslı Halil'in önce cinsiyetini değiştirip kadın olduğu ve arkasından evlendiği, şimdi de eskiden erkek olduğu için kocasından boşanmak zorunda kaldığı inanılmaz olayı birazdan kahramanının ağzından ekranlarınıza getireceğiz. Dünyadaki ilginç olaylar ve insanlardan hemen sonra.
Amerika Ticaret Bakanı Ron Brown'un da içinde bulunduğu Dubrovnik yakınında çakılan uçakta kara kutu bulunmadığı tespit edildi. Kaza Amerika'yı yasa boğdu. Bu arada uçakta bulunan 33 kişi arasından sağ kurtulan bir kadın da daha sonra hayatını kaybetti. Amerikalılara 17 yıldır kabus dolu günler geçirten bombacı lakaplı matematik profesörü nihayet yakalandı. Harvard mezunu suikastçı Theodore Kaczynski hedeflerine bombalı mektuplar gönderiyordu. Brezilya'da inanılmaz olay. Karın ağrısı şikayetiyle hastaneye giden 62 yaşındaki Antonietta Hilario adındaki kadının 15 yıldır karnında ölü çocuk taşıdığı ortaya çıktı. Olay herkesi şok etti. Pepsi Cola'nın yeni mavi kampanyasının reklam filmlerinde dünyanın en ünlü yıldızları buluşuyor. İlk bölümlerde Cindy Crawford ve Claudia Schiffer oynayacak. Filmlerde Brooke Shields'in nişanlısı tenis kralı Andre Agassi de rol alacak.
Yılın büyük bombası ateş hattında, inanılmaz ama gerçek. Kıbrıslı Halil 3 yıl önce tam bir erkekti, Londra'ya gitti, kadın oldu. Döndükten sonra çekici ve havalı bir kadın haline dönüştü ve Kıbrıs'ta tanıştığı Elazığlı Gökhan'la evlendi. Gökhan karısının eskiden erkek olduğunu tam 1,5 yıl sonra öğrendi ve boşanma davası açtı. Eski Halil Bey, yeni Bircan Hanım'ın inanılmaz öyküsü kendi ağzından canlı yayında ateş hattında. Az sonra.
Ve geldik sevgili seyirciler, dünyada eşi benzeri zor görülen olayımızın baş kahramanına. Eski adıyla Halil Gürpınar, yeni adıyla Bircan Tanrıverdi. Şu anda stüdyoda yanımızda. Eşi Gökhan Tanrıverdi, Bircan'dan eskiden erkek olduğu için boşanmak istiyor. Bircan ise istemiyor. Olayın haberini izleyelim ve Bircan'la sohbetimize geçelim.
Dünya kadın sandığı sevgilisinin yıllar sonra erkek olduğunu öğrenen Fransız diplomat Monsieur Butterfly'ın öyküsünü öğrendiğinde şok olmuştu. İkinci inanılmaz Butterfly olayı geçen hafta Kıbrıs'ta ortaya çıktı. Evlendiği kişinin erkekten dönme olduğunu 1,5 yıl sonra öğrenen Gökhan Tanrıverdi, soluğu mahkemede aldı ve boşanma davası açtı. Elazığlı Gökhan karısının bir erkek olduğunu 1,5 yıl boyunca hiç bilmediğini söylüyordu. Çünkü karısı Bircan Hanım aslında bundan 3 yıl önce Kıbrıs'ta kuaförlük yapan Halil adında bir erkekti. Ama 1992 yılında Londra'ya giderek ameliyatla kadın oldu. Kıbrıs'a döner dönmez de nüfus idaresine başvurarak doktor raporunu ibraz eden Halil, kendini Bircan adıyla kadın olarak tescil ettirdi. Oldukça havalı bir kadın olan Bircan Hanım'la tanışıp evlenen Gökhan Tanrıverdi, 1,5 yıl boyunca mutlu bir evlilik sürdürdü. Ancak Gökhan Bey, çıkan dedikodular üzerine karısının eskiden erkek olduğunu öğrendiği an fikrini değiştirdi. Mutlu evliliklerini noktalamak üzere mahkemeye gitti. Peki ya Bircan Hanım şimdi ne yapacak? O bir kadın mı, erkek mi? Kadınsa bir erkekle evlenmeye hakkı var mı, yok mu?
Hoş geldiniz Bircan Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Efendim siz de hoş geldiniz Hasan Bey. Kıbrıs temsilcimiz Show TV'nin sevgili seyirciler. Evet, kadın mı erkek mi hissediyorsunuz kendinizi? Önce onu soralım.
Kadınım her halimle.
Her haliniz.
Her halimle.
Peki bu olayda bir enteresanlık var. Çünkü siz kadın olarak evleniyorsunuz kocanızla ama kocanız yeni açtığı davada sizin daha önceden bir erkek olduğunuzu bilmediğini söylüyor.
Hayır, yanlış bir şey bu. Kesinlikle olamaz. Çünkü benim kocamla şu ana kadar 4 yıllık bir beraberliğim var.
Ne zaman beraber oldunuz?
1992 yılının Ekim ayında tanıştım kendisiyle.
Evet.
2 yıllık bir arkadaşlıktan sonra evlenmeye karar verdik.
Evet.
Yani ondan sonra bazı...
Sizin böyle bir ameliyatı geçirdiğinizi biliyor muydunuz?
Tabii biliyordu.
Yani eskiden bir erkek olduğunuzu daha sonradan kadın olduğunuzu.
Evet biliyordu zaten, yani kocamla tanıştığım zaman günlük tutuyordu. Bu günlüğünde her şeyi zaten yazıyordu. Ben boşanmayı taraftarı olmadığım için böyle bir olaya başvurdular.
Anladım. Siz ne zaman eşinizle konuşurken kendisine daha önceden bir erkek olarak dünyaya geldiğinizi ve daha sonra bir operasyonla kadın olduğunuzu söylediniz?
İlk tanıştığımız günler.
İlk tanıştığınız gün.
Evet.
Yani merhaba dediniz, ondan sonra kendiniz bunu mu söylediniz?
Hayır, ilk tanıştığımız günler, yani birlikte olmaya başladığımız günlerde her şeyi konuşuyorduk. Yani aramızda hiçbir gizli bir şey yoktu zaten. Her şeyi rahat konuşabiliyordum kendisiyle çünkü.
Peki nasıl bir tepki gösterdi sizin eskiden erkek olmanıza? Kocanız?
Hiçbir tepki göstermedi.
Anlayışla mı karşıladı?
Anlayışla karşıladı. Beni sevdiğini falan söylüyordu.
Bunun bir önemi olmadığını mı söylüyordu?
Vallahi kendisi hiçbir yorumda bulunmadı yani. İstediğim her şey sende var diyordu. Aradığım her şeyi sende buldum, sen bana kafisin diyordu.
Hatice Hanım, bir şey soracağım. Bu bizim çok ünlü kişilerimizde de görülen bir şey. Dünyada da çok değişik örnekleri var. Siz erkek olarak dünyaya geldiğinizde, bunun eşinizle ilişkinizden bir ilgisi yok ama özel bir şey sormak istiyorum. Erkek olarak dünyaya geldiğinizde kendinizi hiç erkek olarak hissetmediniz mi?
Kesinlikle hayır. Ve ben 1988 yılında ilk defa olarak İngiltere'ye gitmeden önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki resmi devlet hastanesinden bu operasyona gitmek için kurul kararı çıkarttırdım.
Nereden kurul kararı çıkartıyorsunuz?
Devlet Hastanesi Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nden.
Evet. Ne zaman kendinizin gerçekte bir kadın olduğu kanısına vardınız efendim? Yani kadın cinsiyetinin daha ağır bastığı kanısı.
Ameliyatım daha önce Kıbrıs'ta yapılacaktı.
Hı. Siz ne zaman bu kanıya vardınız?
1900 Ben kanıya varmadım.
Evet, yani ne zaman hissettiniz bu olayı?
İlk gelişme çağları, yani ortaokul yıllarında falan başlamıştı.
Evet. Bir erkek olarak herhangi bir cinsel yaşantınız olmadı.
Kesinlikle hayır.
Tamam.
Yani önce Kıbrıs'ta yasal yönlerle yasal haklarımı aramaya çalıştım önce. Bu operasyon, daha doğrusu kişilik ve karakterimi bulmaya çalıştım.
Toplumun içerisinde çok güzel bir yaşantı istedim. Sessiz, sakin, güzel bir hayat istedim. Kesinlikle bugüne kadar yanlış bir davranışta bulunmadım toplum içerisinde.
Erkek olarak mı, kadın olarak mı?
Kesinlikle erkek olarak bir yaşantım olmamıştır zaten benim.
Evet.
Ve bu ameliyata gitmeden önce yasal olması için devlet hastanesinden Avrupa'ya götürmek için, Londra'daki devlet hastanesine götürmek için ben yazılı kağıt aldım. Kurul 18 tane doktorun imzası bulunan bir kağıt aldım ben.
Evet.
Ve o şartlarla yani bu şekilde Londra'ya gittim.
Yani cinsiyetinizin gerçekte kadın olduğunu söyleyen bir kurul raporu.
Evet, yani bu ameliyata bu kişinin hazır olduğunu ve bu ameliyata uygun olduğunu gösteren bir belgeyle gittim ben.
Ve siz gittiniz Londra'ya, ameliyat oldunuz.
Gittikten sonra ameliyat olmak için hemen kabul etmediler. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanımıyorlardı.
Hı.
Biz böyle bir ülkeyi tanımıyoruz. Biz kendimiz sizi tedaviye uygulayacağız. Kendimiz araştırma yapacağız. 2 yıl sürdü bu araştırmalar.
İngiltere'de 2 yıl sürdü.
İngiltere'de 2 yıl sürdü. London Bridge Hospital ve Charing Cross Hospital'da 2 yıl sürdü bu araştırmalar.
Sonra karar mı verdiler? Sizin gerçekten kadın kimliği taşıyor.
Ondan sonra onlar karar verdiler ve beni ve ailemi görüşmeye çağırdılar. Gerekli bütün unsurlar açıklandıktan sonra ameliyat gerçekleşti.
Ameliyat gerçekleşti ve siz bir erkek olarak doğdunuz, bir kadın olarak ameliyatla yapılması gereken yapıldı.
Kıbrıs'a döndüm. Yapılması gereken yapıldı yani.
Peki. Ondan sonra dönüyorsunuz Kıbrıs'a ve Kıbrıs'ta aşık oluyorsunuz.
Kıbrıs'a dönüldü, evet.
Bu sefer bir kadın olarak.
Evet. Bu utanç verici bir olay değil ki.
Bir şey söylemiyorum, sadece soruyorum. Erkek olarak hiç aşık oldunuz mu bu arada?
Erkek olarak yaşamadım ki aşık olayım.
Yani gençlik yıllarınızda.
Hayır.
Peki erkekken bir erkeğe aşık oldunuz mu hiç?
Ben erkek olmadım ki.
Okulunuz.
Ya.
Hayır, bir erkeğe aşık oldunuz mu? Operasyonu geçirmeden önce.
Evet olmuştum.
Olmuşsunuz.
Evet.
Okulunuzda.
Hayır, okulda değil.
Nerede?
Kıbrıs'ta.
Kıbrıs. Peki. Londra'da operasyon oluyor ve operasyondan sonra Kıbrıs'a dönüyorsunuz.
Evet.
Bir erkeğe aşık oluyorsunuz, beraber oluyorsunuz ve onunla evlenmeye karar veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Eşinizle, şimdiki eşinizle.
Evet.
Peki. Eşinize de bunları söylüyorsunuz.
Evlenmeden önce zaten eşim biliyordu. Çünkü evlenmeden önce 2 yıl bir beraberliğimiz olmuştu.
Evet.
Bu 2 yıl beraberliğin içerisinde bütün konular konuşulmuştu eşimle. Bütün konular. Benim ailemin konusu, kendi ailesi konusu veya ileriki
Hı.
yıllarda çocuk olma durumu hakkında dahi konuşma yaptım ben kendisiyle.
Ne dediniz? Çocuğumuz olmazsa dediniz.
Bu çocuk, ben sana kesinlikle çocuk veremem.
Bu da bana gerekli, yani bugüne kadar her şey yazılı olarak ortaya çıkmıştır. Bana eşimin 167 tane mektubu vardır.
Evet.
Ben eşimi evliliğe zorlamadım. Bir ay boyunca sustum. Kuzey Kıbrıs'a hiçbir açıklama yapmadım. Ama eşimin avukatı ve eşim ve birkaç kişi bu evliliğin geçersizliğini kılmaya çalıştılar. Yine suskun kaldım. Hiçbir şey yapmadım.
Eşinizden ilgili şeyden anladım.
En sonunda bu açıklamayı yapmak zorunda hissettim. Çünkü mecburum bunu yapmaya ben.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben eşimi evliliğe zorlamadım.
Sizin nasıl olduğunuzu biliyordu ve eşiniz bu şartlar altında sizinle evlendi.
Biliyordu çünkü evlilikten 2 yıl önce, evlilikten 2 yıl, yani evlilikten önce 2 yıl bir beraberlik yaşadı kendisiyle.
Evet.
Ve bana boşanma teklifinde bulundu. Ben kesinlikle kabul etmedim.
Oraya geleceğiz efendim. Önce sizin bir portrenizi bandımızdan bir izleyelim hep beraber. Arkasından söyleşimize devam edeceğiz.
Bay Halil Gülpınar ya da Bayan Bircan Gülpınar. 1965 Lefkoşe doğumlu. Orta ve lise tahsilini Lefkoşe Türk Lisesi'nde yaptıktan sonra 3 yıl İstanbul Türk Musikisi Konservatuvarı'nda okudu. Daha sonra Kıbrıs'a döndü. 1988 yılında ise İngiltere'ye gitti. Giderken erkek olan Halil dönüşte kadın olma kararını vermişti. Bu nedenle Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devlet Hastanesi'nden kadın olabileceğine dair raporu da beraberinde İngiltere'ye götürdü. Ancak bu rapor İngiltere'de kabul görmeyince Halil'i 2 yıl incelediler. Halil kadın olabilir miydi? 2 yıllık bu incelemeden sonra karar verildi ve 16 Nisan 1991'de gerekli ameliyat yapıldı. Halil artık Bircan olmuştu. Halil artık hoş, alımlı, kumral ve güzel bir kadındı. Vatanına Kıbrıs'a dönme zamanı gelmişti. O da öyle yaptı ve Kıbrıs'a döndü. Yasal olarak kimliğinin değişmesi için uğraş verdi ve başardı. Nüfus idaresinden kadın olduğuna dair bir kimlik aldı. Bircan Gülpınar bundan böyle resmi olarak da bir kadındı.
Evet. Ve bundan sonra evlilik öykünüz başladı. Evliliğiniz nasıl geçti kocanızla?
Ya öncesine kadar bir harikaydı yani.
Harikaydı.
Evet, mükemmel bir evliliğimiz vardı.
Ne zaman sorun başladı?
Bir ay önce başladı her şey.
Ne oldu bir ay önce?
Eşimin ailesi evliliğimizi öğrenmiş.
Bilmiyor muydu birlikte olduğunu?
Bilmiyordu kesinlikle, hayır. Benim ailem de bilmiyordu zaten. Ondan sonra bana
Siz gizli bir evlilik mi yaptınız yani? Gizli bir şekilde.
evet, gizli bir evlilik yaptık. Yani ne eşimin ailesi ne benim ailem kesinlikle bilmiyordu. Çünkü eşimin bir tatil hayatı vardı.
Eşinizin ailesi. Evet. Ne iş yapıyordu eşiniz?
Bunu düşünüyor.
Yani ne okuyordu?
Hayır, şu an öğrenci zaten kendisi. Biz bunu düşünerek bugüne kadar gizlemiştik.
Sonra öğrendiler. Öğrenince
Öğrendiler, ailem öğrendi falan, bilmiyorum. Bana karşı değişmeye başladı.
Sonra boşanmada
Nasıl değişti?
ilgilenmemeye başladı en azından. Veya 4 yıllık bir yaşantı yaşanmamış, yani hiçbir şey paylaşılmamışçasına veya 4 yıllık bir evliliğin getirmiş olduğu hiçbir sorunu paylaşmamaya karar verdi. Bütün sorular beni tek başına bıraktı.
Şunu söylemeye başladı mı size? Sen eskiden erkektin, bizim evliliğimiz söylediler.
Hayır, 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 hayır. Ben boşanmayı kabul etmedikten sonra bunlar gündeme geldi.
Evet. Hasan Bey, siz bizim Show TV'nin Kıbrıs temsilcisisiniz. Bu olayı da yakından izliyorsunuz.
İzliyor.
Beraber geldiniz zaten Bircan Hanım'la. Kıbrıs'taki hava, çevredeki hava nasıldı bu evlilikle ilgili?
Çevredeki hava işte ilk nazarda bir şok tesiri oldu yani. Bazı yayın organları erkek erkeğe evlendiler diye bir mesaj verildi.
Erkek erkeğe evlendiler.
Evet, öyle bir mesaj verildi. Tabii bu herkes dedikoduyla karışık konuşmaya başladılar.
Daha önceden bilinmiyordu böyle bir şey.
Bilinmiyordu. Şu anda tabii bizim de söyleyecek bir şeyimiz yok. Şu anda mahkemede bu olay. Biliyorsun ayrılma davası açtı karşı taraf.
Evet, ben çevredeki hava açısından.
Çevredeki ama herkes ilgiyle takip ediyor olayı. Yani gayet ilgili bu soruna.
Evet. Peki. Bircan Hanım'ın bir evlenme törenine dönelim. Onunla ilgili bir kasetimiz var, kısa bir bandımız var. Onu izleyelim ve arkasından söyleşimizin son bölümüne geçelim.
Kıbrıs'ta kuaförlük yapan genç Halil, Bircan olduktan sonra yaşamı da değişti. Kıbrıs'ta üniversitede okuyan Gökhan Tanrıverdi ile tanıştı ve ona aşık oldu. 2 yıl beraber olduktan sonra 21 Ekim 1994'te evlendiler. 1,5 yıl mutlu bir evlilikleri oldu. Bircan Hanım'a göre kocası Gökhan Tanrıverdi başından beri ameliyatla kadın olduğunu biliyordu. Ama şu anda mutlu çift boşanmanın eşiğinde. Peki şimdi neden boşanıyorlar? Aralarında neler geçti?
Eskiden erkek olan Bircan Hanım evlenmeyi devam ettirebilecek mi? Mutlu bir evliliğe sahip olabilecek mi? Buna hakkı var mı? Bircan Hanım'la sohbetimizin son bölümünü birazdan vereceğiz. Çok kısa bir reklam arasından sonra. Evet, eskiden erkekti, şimdi kadın. Evlendi ve mutlu olmaya çalıştı ama şu anda kocası onunla beraber olmak istemiyor. Ve Bircan'a son sorumuz. Sen kocanı seviyor musun?
Evet.
Peki o senden artık beraber olmak istemiyor. Neden halen ondan beraber olmak istiyorsun? Neden ayrılmak istemiyorsun?
Çünkü ona hala değer veriyorum. Çünkü benim eşimle aramda hiçbir sorunum yoktu. Hiçbir sorun yoktu. Bu olayların bu haline geleceğini bilen bir adam niçin benimle evlendi o zaman?
Sorun kimde?
Sorun eşimde. Ondan başladı her şey zaten.
Benim bir sorunum yok diyorsun. O zaman ne olacak?
Eşimin ailesiyle sorunları varmış. Eşimin benimle bir sorunu yok zaten. Madem böyle bir...
Boşanmayacak mısın?
Hayır, madem ki böyle bir sorun çıkacaktı, niçin benimle evlendi?
Peki şimdi ne yapacaksın?
Mahkeme gözükecek, bilmiyorum artık ne olacağını.
Ne yapacaksın mahkemede?
Boşanmayacağım.
Boşanmayacak.
Asla. Çünkü bu evlilikte hiçbir hatam yok benim. Kocama karşı bir saygısızlığım, ona en ufak bir yalanım ve en azından onun şerefini kırıcı bir davranışım olmamıştır.
Evet. Peki, izleyeceğiz biz de mahkemenizi çok yakından. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Buralara kadar geldiğiniz için sağ olunuz, var olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, sevgili seyirciler, karar yine sizin. Bircan'ın durumuyla ilgili ilginç görüntüleri ve mektupları yarın Show TV'nin ana haber bülteninde saat 20'de izleyeceksiniz efendim. Biz bu konuyu izlemeye devam edeceğiz. Bizlerden bu gecelikte bu kadar. Yarın gece saat 23.15'te yine karşınızda olacağız. İyi geceler Türkiye. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa.
Bu insanlar nerede kalacak? Nerede bu devlet?
Ne ilgilenen var ne kimse var.